Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 500 aboneye özel arkadaşlar bir kişiye verecek olduğumuz 249 elmas değerindeki Brawl Pass hediyemizin detaylarını anlatacağım arkadaşlar. Ayrıca 1000 aboneye özel çekilişimiz de devam ediyor arkadaşlar. Evet, 1000 aboneye özel çekilişimiz de devam ediyor. 1000 abone çekilişinde de arkadaşlar 2 kişiye 249 elmas değerinde ne yapacağız? Brawl Pass hediye edeceğiz. Abone sayımız 200'e yaklaştı arkadaşlar. 1000 abone çekilişimizin yorumlar kısmına bazı arkadaşlarımız işte yalan söylüyorlar, işte bizi kandırıyorlar, çekiliş yapmayacaklar diye olumsuz yorumlar yapmışlar arkadaşlar. Bunun üzerine ben de 500 aboneye özel bir kişiye, yani sözümüzde durduğumuzun kanıtı olarak 500 aboneye özel bir kişiye 249 elmas değerinde ne yapacağız arkadaşlar? Brawl Pass hediye edeceğiz. İsterseniz çekilişimizin detaylarına bir göz atalım. Evet, çekilişimizin şartları arkadaşlar çok basit. İlk olarak kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. İkinci olarak bu videoya like atmanız gerekiyor. Üçüncü olarak arkadaşlar yorum kısmına katılıyorum yazıp parantez içinde size ulaşabileceğimiz bir sosyal medya hesabınızın linkini veya uzantısını vermeniz gerekiyor. Dördüncü olarak da arkadaşlar YouTube ayarlarından aboneliklerimi gizli tut sekmesini kapatmanız gerekiyor. Çünkü çekiliş yaptığımız zaman eğer kanalımıza abone olmadığınızı görürsek arkadaşlar o kişinin arkadaşlar hakkı iptal olacak. Tekrar çekiliş yapacağız. O yüzden YouTube ayarlarından aboneliklerimi gizli tut sekmesini kapatmanız gerekiyor. Yani sizin kanalımıza abone olduğunuzu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, çekiliş tarihimiz 500 aboneye ulaştığımız an arkadaşlar çekilişimiz yapılacak. Tarihli aynı gün içinde video yayınlanarak duyurulacak. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Özellikle 1000 abone çekilişimiz de devam ediyor. O çekilişe de katılmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani sizin ümidiniz kırılmasın diye 500 aboneye özel bir kişiye bir Brawl Pass hediye edeceğiz arkadaşlar. Evet, şartlarımız bu şekilde. Şartlarımız kolay. Yeni bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Çekilişlere katılarak kanalımızı büyütmemize yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın altına güzel yorumlar yazmayı, bizi sevdiğiniz insanlara tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Tekrardan şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Başka bir Brawl Stars videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.